Vay vay vay. Bakın burada ne buldum. Kesilmiş bir meşe ağacı. Üzeri yosun tutmuş. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve onun üzerinde Trametes versicolor yani hindi kuyruğu mantarı. Bu mantarımız polibor cinsi bir mantardır. Düşmüş dalların üzerinde ve çürümüş meşe ağaçların, kayın ağaçların üzerinde görebilirsiniz. Bu mantarımız Çin tıbbında ve Asya'da oldukça bol tüketilen ve çayı içilen bir mantar türüdür. İnsan sağlığına çok faydası vardır. İçerisinde beta-karoten bulundurmaktadır ve cildinizdeki hücrelerin yenilenmesine fayda sağlar ve cildinizin parlak gözükmesini bununla sağlayabilirsiniz. Çayını içerek tabii ki de. Ama en büyük özelliklerinden bir tanesi de içerisinde güçlü bir antioksidan bulundurmakta. Gribel enfeksiyonlara, soğuk algınlığına çok iyi geldiği bilinmektedir. Anne adaylarımızın, yaşların, kronik hastası olanların, kalp hastası olan insanların bunu tüketmeden önce kesinlikle uzmanlardan ya da doktorlardan yardım almalarını önemli ricada bulunurum. Çünkü çok ağır bir mantar türüdür. İçerisindeki beta-karoten sayesinde cildinizin parlak gözükmesini sağlayabilirsiniz. Mantarımızın ismi Trametes versicolor.